Yıl üç yüz yetmiş civarı. Mısır'ın incisi, Akdeniz'in bilim tapınağı. Adı tarihin duvarlarına altın harflerle kazınmış bir şehir. İskenderiye. Burada dünyanın en büyük kütüphanesi yükselir. Bilginin başkenti, filozofların mabedidir. Ve işte bu kadim şehrin kalbinde, erkek egemen felsefe kürsülerinin tam ortasında bir kadın belirir. Hypatia. O sadece bir filozof değil, özgürlüğün sembolü, aklın direnişi, bilimin ateşidir. Ve onun kaderi bir imparatorluğun parçalanan aklı ile birlikte acıyla yazılacaktır. Hypatia, İskenderiye'nin en büyük düşünürlerinden biri olan Theo'nun kızıdır. Babası Mısır'ın son pagan filozoflarından matematikçi ve astronomdur. Onun için Hypatia yalnızca bir evlat değil, bilgiyi devredeceği bir mirasçıdır. Babası Hypatia'yı antik Yunan düşüncesiyle, Ptolemaios'un yıldızlarıyla ve Platon'un idealleriyle büyüttü. Ama onun yaşadığı dönemde kadın olmak sadece cinsiyet değil bir ceza gibiydi. Hypatia'nın dünyasında kadınlar konuşmaz, öğretemez, hatta düşünemezdi bile. Ama o tüm bunları yapmaya kararlıydı. Hypatia babasının gözetiminde mantık, retorik, matematik ve astronomi öğrendi. Ardından Atina'ya, ardından Roma'ya gitti. Yeni Platonculuk felsefesini derinleştirir ve sonunda İskenderiye'ye geri döner. Kütüphanenin hemen yanı başında felsefe okulunu kurar. Kadın erkek demeden herkese kapılarını açar. O dönemde bir kadının halka açık ders vermesi neredeyse imkansızdı. Ama Hypatia bu geleneği yıktı. Agora'da, Serapeum çevresinde, evinde ve sokaklarda dersler verdi. Synesius adında bir öğrencisi vardı. Daha sonra Hristiyan bir piskopos olan filozof, Hypatia'yı hayatı boyunca rehberi olarak gördü. Ona yazdığı mektuplar günümüze kadar ulaştı. Orestes, İskenderiye valisi, Hypatia'nın en yakın öğrencilerindendi. Ayrıca pagan, Hristiyan, Yahudi her inançtan birçok öğrenci onun çevresindeydi. Hypatia sadece felsefeci değil, aynı zamanda bir mucit ve matematikçiydi. Konikler üzerine çalıştı. Elips, parabol, hiperbol. Bugün cebirin temellerinden. Astronomi aletleri yaptı. Güneşin, ayın ve gezegenlerin hareketlerini inceledi. Astrolabium ve hidrometri gibi aletler geliştirdi. Ptolemaios'un Almagest adlı astronomi eserini yorumladı. Matematikte Diophantos'un Aritmetik adlı eserine açıklamalar yazdı. Ancak Hypatia için matematik sadece bir araçtı. Gerçeğe ulaşmanın yolu, hakikat sadece Tanrı'nın değil, aklın da sınırlarını zorlayan bir ışıktı. İskenderiye artık eski İskenderiye değildi. Paganlık geriliyor, Hristiyanlık yükselişe geçmişti ve güç şiddetle birleşmeye başlamıştı.
Milattan sonra üç yüz doksan birde Roma İmparatoru birinci Theodosius'un emriyle pagan tapınakları kapatıldı. Serapeum bile yıkıldı. Hypatia gibi düşünenler için karanlık bir çağ başlıyordu. Yıl dört yüz on beş. İskenderiye'de gerilim dorukta. Hypatia'nın öğretileri halkta ilgi uyandırıyordu ve bu ilgi bir kişinin hoşuna gitmiyordu. Kirillos. Kirillos'un gözünde Hypatia bir sapkındı. Kadın olması, pagan olması, halkın gözünde bir figür haline gelmesi, bunların toplamı onun için bir idam fermanıydı. Kilise yandaşları bir kadının kürsüde konuşması Tanrı'ya karşı gelmek diyordu. Kirillos'un yandaşları Hypatia'nın büyü yaptığı, halkı saptırdığı, Hristiyanlığa karşı geldiğini yaydı. Bir gün Hypatia evinden çıkarken bir grup fanatik Hristiyan onu durdurdu. Onu sokaklarda sürüklediler. Taşlarla, çömlek parçalarıyla onu linç ettiler. Cesedini parçalara ayırdılar ve yaktılar. Çünkü Hypatia sadece bir insan değil, özgür bir düşünceydi. Ama fikirler yakıldıkları yerden daha da güçlü doğarlar. Hypatia'nın öldürülmesi antik çağda akılcılığın çöküşünün simgesidir. Onun ölümü Orta Çağ karanlığının habercisidir. Ama Hypatia'nın sesi çağlar boyunca yankılanır. Mesela Galileo'da. Her özgür düşünürde bir parça Hypatia vardır. Bugün bir kadının konuşabildiği her kürsüde, bir insanın düşüncesiyle toplumları etkileyebildiği her anda geçmişin yara alan izleri vardır. Bazı yıldızlar erkenden söner ama ışıkları bin yıl parlar. Hypatia o yıldızlardan sadece bir tanesiydi. Tarihe iz bırakanlar serimizde bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoları seviyorsanız beğenip kanalıma destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın, tarihle kalın.